Hava baskılı, sıcak, bunaltıcı bir hayvan var. Yanıyor. Kafasını balkondan dışarı uzatıyor.
Bir duş. Yanıyor mu? Yorgun hayvanlar. Deli dana gibi geziyor hayvanlar dışarıda. Dışarıdaki sokak kedileri. Bu da berduş. Sarı olan berduş. Berduş benim kedim, öbürleri sokak kedileri. Hayvan ne kadar bunaldıysa kafasını balkondan dışarı uzatıyor o.
Vallahi ben de yanıyorum yani, yalan konuşmaya gerek yok yani. Sanırım 30-35 derece hissedilen bir derece var yani. Ya da ben öyle hissediyorum. Neyse. Beğenen, paylaşan, yorum yazan yok. İzleyen yok. Nereye gittilerse. Biraz suyu izleyelim.
Bertuş. Şşt. Düşme lan balkondan. Balkondan düşme. Nereye gitti lan? Gözü de görmüyor.
Avrupa'nın kedileri, kuşları hiç dost oluyorlar. Kedi köpekler birbirinden kaçmıyorlar. Biraz da kuşlar. Karga yemiyorlar ondan. Bak yanına geldi bak kedinin. Kuş. Kedi gidiyor bak arkasına. Hiçbir şey yapmayacak bak. Yapma. Dostça yanından geçiyor bak. Hiçbir şey yapmıyor. Bunlar böyle. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Geç kaldınız. Ha ya pazartesi onu da kesecekler. Adamlar duruyor, yetişince kesiyorlar. Kesiyorsanız baharın kesin, sonun güzün kesin. Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz? Hanımlar, beyler nereden katılıyorsunuz? Hangi şehirden, hangi devletten, hangi ilçeden, hangi köyden, nerelisiniz? Nasılsınız hanımlar, beyler?
Ve kargalar bile gölgenlikte deşiniyorlar. Güneşli tarafla çıkmıyorlar. Saksan değil ya, karga bunlar. Karga kuşları var ya, siyah kuşlar. Kara kuş. Kediler bile yemiyor. Onun yanına şey yapmıyorlar. Tatlı mı? Maalesef. Ben de her gün yiyordum. Sabahları gidip aç karnıma yiyordum şeker için. Kestiler. Ha yarın pazartesi onu da kesecekler. Ya tikenli ya, tikenli ya. Ha yukarılara uzanabilse yukarılarda büyük var. Şurada güzel vardı. Bu tarafın her tarafı güneş görüyordu. Kargalar gitti orada da ya. Böğürtlen topluyorlar. Onlar canını almak istemiyorum. Bak Berduş'un yatışına bakın. Lan düşeceksin lan, gel lan, gel lan. Gel oğlum gel. Gel gel, düşen gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Berduş gel oğlum gel. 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 Ha. Biraz senden canlıya bak gel. Ah. Rahatladı. Banyoda yaptın ama düşen. Oraya varma düşen.
Cat. Man. Adam. Erkek. Berduş. Şuna bak lan. Aslan lan, aslan lan, aslan lan, aslan lan. Aslan bak. Merdivenden inişine bak. Hadi. Nereye gidiyorsun? Söyle bakayım. Yanınıza yardımcı geliyor. <laughs> Berduş, kedi. Neyse orada canlı insanlar olduğu için onları yayına almıyoruz. Evet, erkek. Ve orada böğürtlen topluyorlar. Ayakla insanların yüzünü göstermeyeyim de bak orada. Oraya gitti. Ablam sevebilirsin. Sevebilirsin kafasını. Yavaşça. Berduş, berduş. Hafiften kafasına. <laughs> Bu 10 yaşında ya. Yaşlandı bu. Böğürtlen, bozbez, Mersin yemişi dedikleri var ya. Bu tarafı kestiler de. Bunlar topluyor da Mersin yemişi. Böğürtlen. Acaba yaklaştırsam gözükür mü? Nerede vardı? Şurada. Küçük küçük kara kara zıvart. Evet, bozbez. Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. İnsanlar olduğu için onları çekmek istemiyoruz. Evet, şeker hastalığı için iyi oluyor. Ben de topluyordum. Maalesef işte belediyenin yetişmiş olduğu zaman kesiyor. Şekeri düşürüyor. Dengeye sağlıyor.
Çok kişi gelip burada topluyor. Ama işte kestiler baksanıza. Dün kestiler. Burada vakit olmadığından kesemediler. Yarın kesecek. Pazartesi kesecekler. Limonumsu olduğu için şeker düşürücü denge sağlayıcı özelliği varmış ya. Evet, benim kedi Berduş'ta. Burası Almelo. Almelo şehri. Siz nereden katılıyorsunuz? Aha, Amsterdam. Burası Almelo şehri. Hengole, Almelo. Biliyorsunuz mu bilmiyorum. Almere değil Almelo. Genellikle Almelo'yu Almere'yle karıştırıyorlar. 160-170 kilometre. Evet, Almelo. Neyse fazla video uzun oldu mu yüklemesi sıkıntı oluyor. Onun için yayını kapatıyoruz. Başka bir yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Selamünaleyküm. Yok, ben Avşar değilim ya. Biz de Felahiye Kayseri'deyiz biz de. Bizim bölgede yok. Öbür sarı sarı olanlar da var da. Biz Kayseri bölgesinde yok. Ne arkadaşlarımızdan var, Avşarlar var. Siz Avşarsınız sanırım. Hmm. Sanırım siz de Kayserlisiniz. Kadasını aldığım. Ya Yozgat. Ya annen Kayserliyse işte Kayserli diyebilin. Sıkıntı yok. Ya Ürgüp de bizim ora. Allah Allah. Sanki bir uzak bir yer diyor. Erciyes Dağı'nın bu tarafındasınız.
Göreme'den misiniz? Ürgüp, Göreme. Develi nereye bağlı? Kayseri'ye bağlı. Ürgüp. Ulan hepsi bizim kardeş, hepsi bizim. Türkiye'nin hepsi bizim. Gurbette olunca hepsi bizim oluyor. Sıkıntı olmuyor. Tamam hemşerim. Hadi Allah'a emanet ol. Video yüklemesi sıkıntı oluyor, onun için fazla uzun dakika tutamıyoruz. Tuttuk mu da çok geç yüklüyor. Tekrardan bir yayında görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diye. Akşama daha var gerçi de. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet. Selamun aleyküm. Bay bay.